Şu anda Galatasaray ligde zirvede yer alıyor. Avrupa'daki performansı biraz tartışmalı aslında. PAOK maçı iyi oldu ama R F S maçı hiç e, güzel bir sonuç değildi.
Hı hı.
E, ne Galatasaray adına ne ülke adına. E, neler söylersin Okan Buruk'un açıklamalarıyla ilgili?
Aslında biraz önce konuştuğumuz konu işte konsantrasyon ve rakibi biraz e, hafife alma üzerine.
Evet.
Okan Hoca da bu arada daha sabah dinledim, hatta dün akşam e, kaçırmıştım çünkü programı. Detaylı da, detaylıca izleyeyim dedim. E, Okan Hoca da buna vurgu yaptı aslında. Yani hem orada biraz konsantrasyon kaybı oldu. Yoksa iyi başlamıştık. Yine Kasımpaşa maçı için de aynısını söyledi.
Evet.
İlk yarı iyiydi ama ikinci yarı tamamen e, koptu. Oyuncular yorgundu vesaire gibi. E, yani işte burayı da yönetmek gerekecek bu sezonla beraber. Çünkü çok maç var, evet var ve hani bu şu an değişmeyen bir gerçek. Sürekli bunun üzerine sorunu sürekli belirtmenin çok bir anlamı yok. Artık çözümleri e, görmek durumundayız. Okan Hoca'nın açıklamaları da çok samimiydi. E, zaten hani böyle röportaj konusunda e, herhalde muhabirlerin, işte spikerlerin en çok sevdiği teknik direktörlerden biridir.
Evet, evet.
Yani hep çok samimi açıklamalar yapar. Hep e, her soruyu da yanıtlamaya çalışır. E,
Çok lafın nereye gideceğini düşünmeden konuştu gibi hissettirdi bana.
ha evet, aralarda olabilir.
Hatta hat, yani şöyle söyleyeyim, yani bu şey değil, hani bir sorun arıyor e, düşüncesi değil ama mesela Fatih Hoca ile ilgili kısma da bana söylemiş de olabilir, söylememiş de olabilir gibi böyle normalde Türk futbolunda çok görmediğimiz tarzda yanıtlar verdi.
Hı hı. Evet evet, yani çok e, doğaldı, içtendi, aklına geldiği gibi.
Doğal e, konuştu. Evet.
Evet.
Dediğin gibi yani çok hani hesap kitap yapmadan sanki açıklamış gibiydi. Yani işte bu milli aradan sonra bu tempodan en az hasarla çıkmaya çalışacak Galatasaray. Bazı oyuncularının form durumunda soru işaretleri bence de var. İşte Barış onlardan biri, yani geçen sezonla karşılaştırıldığında belki Muslera'yı yazabiliriz.
Yine Osimhen'in sakatlığı vardı milli ara öncesi.
Ee, evet, Osimhen, Osimhen'in sakatlığı var. Yani Osimhen'in daha çok kısa zaman olmuş olmasına rağmen hakikaten onlu ve onsuz oyun arasında çok büyük bir seviye farkı oluşmaya başladı. Bu bir sorun bence. E, çünkü Icardi'nin performansı biraz beklentiden uzakta. E, pozisyon bulsa da işte gol bulmada sorun yaşıyor vesaire. E, işte zaman zaman savunma aksayabiliyor. İşte zaman zaman Muslera çok fazla görmediğimiz isimlerde de e, biraz dalgalanmalar yaşandığında sorun yaşıyor Galatasaray.
Hı hı.
O açıdan ben hani bu milli aranın e, bir es verme, işte o eleştirilerin biraz durması anlamında Galatasaray'a yarayacağını düşünüyorum ama bakalım.
Ki Icardi'ye de çok fazla eleştiri vardı. O da sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Belki görmüşsünüzdür.
Evet, evet.
E, sonrasında evet, aldığı kupa, evet iki yılki
İki yılki performansını ortaya koydu.
Evet.
performansı, kupalar, işte gol sayıları ki Wanda Nara'yla da Ee, yine bizim de akışımızda vardı aslında, beraber bir paylaşımı vardı.
Beraber paylaşımlar yapıyorlar, evet.
Köpek almışlar yeni.
Ya valla Okan Hoca aslında buna vurgu yaptı, bunun ne kadar önemli olduğuna.
O da İstanbul'u
Yani e, hani Icardi o kadar e, kötü görünüyordu ki hani ben sezon başı onu gönder göndermek durumundaydım.
evet, kafasına rahat olması.
Zaten hani öyle oynasa da çok bize bir fayda sağlamazdı gibi bir kendi söyledi.
Evet.
Mesela Muslera ile ilgili de benzer bir şey söyledi. Ailesi e, Uruguay'da, o yüzden hani sezon sonu artık Uruguay'a dönmek istiyor, ailesinin yanına dönmek istiyor gibi.
Hı hı.
Hani çok net açıklamaları vardı bu açıdan.
Sözleşmesi bitiyor zaten Muslera'nın da.
Bitiyor evet sözleşmesi. Yani işin mental boyutunu e, bu sezon hiç olmadığı kadar çok konuşacağız ve herhalde etki yaratacak gibi duruyor ya.
Burada Okan Hoca'nın tarzında bu var ama futbolcularını mutlu etmek üzerine bir düzen.
Var yani. Var.
Yani futbol yeri geldi mi e, futbolun genel doğrularına baktığımızda çok net eleştirilecek konuları e, göz ardı edebiliyor. İşte Icardi'ye izin gibi vesaire.
Evet.
Aslında iki yılda da bunun karşılığını aldı.
Aldı.
Tabii.
Ama bu yıl galiba önde yeni konular duruyor gibi gözüküyor.
E çünkü işte puan kaybı ne kadar fazla yaşanırsa bu sorunlar ve işte eleştiriler o kadar fazla konuşulur.
Her zaman olduğu gibi.
Yani geçen sezon da belki benzer durumlar yaşanıyordu ama işte Icardi gol atmakta sorun yaşamadığı için çok fazla konuşulmuyordu. Şimdi performans olarak da biraz beklentilerin altında kalınca her şey göze batar şimdi taraftara.
Hı hı. O meşhur konuya girelim. En son Rıdvan Hoca bu konuyla ilgili açıklama yaptı. Bu efsane Tümer Sergen'le başladı dedi. Icardi Osimhen konusu.
Hı hı.
Sen nasıl ki Okan Hoca da aslında açıklamalarında çok net söylüyor. Bu ikisini birlikte kullanacağız diyor.
Evet.
Kullan hani e, ikili forvetin as, asli sistemleri olduğunu hissettirir açıklamalar yapıyor bize.
Hı hı.
Sen nasıl bir e, seçim bekliyorsun? Çünkü Osimhen de çalışmalara başladı. Muhtemelen birkaç günde takımla çalışır. Muhtemelen e, ilk oynanacak Antalyaspor deplasmanında kadroya dahil edilecektir. Hani belki orada sakatlık dönüşü olduğu için kulübede başlayabilir ama Elfsborg maçıyla ikisi de oynayabilecek duruma gelecek.
Evet, oynar.
Sen ne bekliyorsun? Nasıl olur? Nasıl olmalı? Düşüncelerin ne bu konuda?
Şöyle aslında e, çok oturtamıyordum Icardi ve Osimhen'i bir arada. Fakat PAOK maçında, e, pardon Kasımpaşa maçında, pardon Kasımpaşa maçında e, oynayabildiklerini ilk yarı gördük.
Kasımpaşa maçı.
Hatta e, Galatasaray'ın e, hücumda özellikle işte e, topsuz oyunda da Osimhen olduğu için gerçekten e, çok pozitife giden bir oyun vardı. Hava toplarında çok etkiliydi.
Hı hı.
Preste yine keza aynı şekilde. Hatta ben Allah
Nazar değdi Sinem.
olur öyle.
<laughs> Küpe düştü.
<laughs> Küpe düştü, olur öyle, bir şey olmaz.
Evet.
Devam edelim biz. Ee, ben hatta mesela Osimhen'in daha hareketli, biraz daha geriden geriye gelecek. Icardi'nin daha sabit ileride santrfor e, noktasında duracağını düşünüyordum. Fakat tam tersi oldu. Icardi biraz daha geriye geldi. Okan Hoca da söyledi.
Evet.
Mesela Osimhen çok kanat özellikleri olan bir oyuncu değil dedi. Ben oynayabilir diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Demek ki yani Okan Hoca tanıyor, söyledi de.
E, Osimhen biraz daha ileride e, işte direkt dokuz olarak, Icardi daha hareketliydi. Geriye gelip e, yardım getirdi.
Hı hı.
İşte orada geçiş oyunda bağlantı sağladı vesaire.
Servis yaptı.
Bence o sistem tutar. E, oynayabilirler ikisi. Hatta Galatasaray'ın oyununu hücum anlamında çok yukarı çekerler.
Hı hı.
Belki bu durum Icardi'ye de biraz e, avantaj sağlar. Tüm gol beklentisi onun üzerinde olmaz. Ha ama tabii şöyle de bakabiliriz. Icardi bu beklentinin kendi üzerinde olmasını ve bunu karşılamayı seviyor.
Evet.
E, bunları da Okan Hoca yönetecek işte. <laughs> İşi zor.
Ya
Burada Batshuayi tabii var bir de hikayede.
Ama bence ikisi oynar.
Yani denklem dışında kalan Batshuayi var.
Batshuayi hikayede bence çok yok <laughs> yani şöyle çok yok,
Yanan o.
Evet.
evet. Ya o da zaten Batshuayi e, mazlum bu konuda yani.
Kabullenmiş durumdadır. <laughs>
Fenerbahçe'de de aynı şey oldu. Beşiktaş'ta yani bu adamın
Aslında fırsat geliyor Batshuayi'ye.
geliyor ama mesela son maçlardaki görüntüsü iyi değildi.
Son iki maçta evet.
Çok normal.